Çiğ köfte, nar ve badem sevenler Esenler'de bir araya geldi ve birbirinden renkli görüntüler ekranlarımıza yansıdı. Esenler Belediyesi tarafından organize edilen festivalde bu yıl neler yaşandı hep birlikte izleyelim.
Biz bu meydanlarda sadece ve sadece çiğ köfte festivali, nar festivali, badem festivali yapmadık. Gün oldu karalahana festivali yaptık. Gün oldu hamsi yaptık. Gün oldu helva yaptık. Gün oldu patates yaptık. Gün oldu mantı festivalleri düzenledik. Derdimiz şu, istiyoruz ki bu toprakların verimini ve bereketini yeni nesillerimiz ve kuşaklarımız tanısınlar.
Sizin orada var mı geleneksel olarak böyle çiğ köfte? Nasıl tadı?
Tadı güzel. Festival de çok güzel. Yoğun bir tempo var burada.
En çok neyi sevdin burada?
Çiğ köfte.
Sizin orada çiğ köfte var mı?
Var abi.
Hangisi daha iyi? Burada yediğim mi, Van'daki mi?
Burada yedim abi. Toplumu burada bir arada görmek daha güzel oluyor bana göre.